Ertuğrul Günay 1 Ekim 1948 tarihinde Ordu'da doğdu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğrenim gördü. Öğrencilik yıllarında Fikir Kulüpleri Federasyonu içerisinde görevlerde bulundu. Mezuniyetinin ardından bir dönem serbest avukat olarak çalıştı. 1974-1977 yılları arasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ordu İl Başkanlığı'nı yaptı. 1977 senesinde yapılan Türkiye Genel Seçimlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne en genç milletvekili olarak katıldı. 1977-1980 döneminde Ordu Milletvekili oldu. 12 Eylül 1980 askeri darbesinin ardından Dev Yol ile ilişkisi bulunduğu gerekçesiyle tutuklandı. 1980 yılından sonra Sosyal Demokrat Halkçı Parti'de siyasi kariyerine devam etti. SHP'de Ankara İl Başkanı ve Genel Sekreter Yardımcısı olarak önemli vazifeler üstlendi. 1992'de yeniden CHP'ye girdi. Fakat 2004'te partiden ihraç edildi. Daha sonra 2007'de AK Parti'ye katıldı. 60. ve 61. hükümetlerde Kültür ve Turizm Bakanı oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 16. dönemde Ordu, 23. dönemde İstanbul Milletvekili olarak yer aldı. Bunun yanında 2011 seçimlerinde de İzmir 1. Bölgeden milletvekili seçildi. Ertuğrul Günay 2013 senesinde 17 Aralık soruşturması süresince alınan bazı kararları gerekçe göstererek AK Parti'den istifa etti. Bosna için İnsanlık Girişimi, Doğu Konferansı ve Yeni Siyaset Girişimi gibi sivil girişimlere de öncülük eden Günay'ın Bosna'dan Büyük Yazıları ve Karşı Siyaset adıyla iki kitabı ve çeşitli gazete ve dergilerde hukuk ve siyaset konularında yayınlanmış çok sayıda makale ve söyleşisi bulunmaktadır. Ertuğrul Günay, evli ve iki çocuk babasıdır.